Aa, ne oldu sana?
Belim tutuldu üzüntüden.
O ne demek ya?
Ya senle görüştük. Sonra şurama bir şey saplandı. Ya şimdi göstermek gibi olmasın ama kuyruk sokumuma doğru.
Neye üzüldün bu kadar? Otur otur.
Yok bir şey. Yok mu?
Ne yok mu?
Yüzük.
Sen nereden biliyorsun?
Duydum işte evlenme teklifini, üzüldüm.
Sana ne?
Ya hemen yanlış anlama öyle ya. Bak bu anneni ararken ben seni çok sevdim. Biliyorsun.
Ee,
Ya dur, kesme hemen. Yani böyle kardeşim gibi. Hani kayıp kardeşim gibi sevdim. Üzül istemedim.
senin kardeşin mi kayıp?
Lafın gelişi söylüyorum Aslı. Lafın gelişi. Hani kayıp kardeşim gibi sevdim. Üzül istemedim.
Neden üzüleceğimi düşünüyorsun ki?
Ya bu Ateş uydum akıllı bir insan. Buna böyle genel bir kahraman muamelesi yapılıyor. Bodrum Yarımadası'nda böyle bir eğilim var ama ben onu gördüm.
Neyini gördün Uzay? Bak sinirleniyorum ama ha.
Sinirlen, ben düşündüğümü söyleyeyim de.
Bunlar senin işin değil.
Ama insan sevince istiyor ki sevdiği üzülmesin. Ona bir şey olmasın. Ben seni o adama vermem.
Manyak mısın acaba?
Hayır değilim. Vermem. Bunun için de elimden geleni yaparım.
Hay Allah'ım su kaynattı ya.
Hiçbir şey kaynatmadım. Bana bir gün teşekkür edeceksin.
Saçmalama Uzay.
Ah belim!
Başlatma şimdi beline Uzay. İki dakikada delirttin insanı.
Çıktı yine kemikli yumruk. Kemikli yumruk çıktı yine. İstersen aduket yap, ben yine mücadelemi veririm. Çünkü kardeşlik bunu gerektirir.
Uzay bence gitsen iyi olacak.
Şimdi giderim ama elimden geleni de ardına koymam. Hem evlenmek ne ya? Evlenmek ne? O kadar uzun boylu değil.
Ya dedem misin sen benim babam mısın?
Kardeşinim. Kardeşin.
Çattık ya.